Başlığını atmış. Slovacka karşısında sahaya sürdüğü 11'de Ümraniye maçındakinden 7 farklı değişiklik yapmıştı Jesus. Kasımpaşa mücadelesinde yine kadroyu değiştirmeye hazırlanıyor. Tecrübeli teknik adam en büyük kararsızlığıysa Serdar Dursun konusunda yaşıyor demiş gazete. Dolayısıyla hani bu kadar sık hazırlık sürecinde yanındaydı, takımla birlikteydi. O hazırlık sürecini beraber geçirdi Fenerbahçe ile Jesus. Takımı 2 ay öncesinden izliyordu.
Evet.
Yani bir golcü gelince elinde sihirli değnek yok, o 5 gol atsın bir karşılaşmada. Burada Jesus'un yapacakları daha önemli bence.
Sosyal medyada bir yorum okudum. Söyleyeni tebrik ediyorum. Bana ait değil. Hatırlamıyorum da ismini. Fenerbahçe'nin 2 transfere ihtiyacı vardı. 10-12 transfer yaptık. Şimdi 4 transfere ihtiyacı var diye. Gerçekten aldıkça bitmeyen bir transfer döngüsüne girdi Fenerbahçe her sezon için. Her sezon için oyuncular geliyor, oyuncular gidiyor ve genele baktığınızda hala eksikler göze çarpıyor. Forvet'ten bahsediyoruz. Evet, alınması lazım. Eksik var. Yıllardır beklenen o bitirici nokta atışı forvet gelmiyor. Ama elinizde bir Valencia var, Serdar Dursun var. Onu kullanmak zorundasınız. O zaman artık bir düzenli oynasınlar. Onlardan daha iyisi gelene kadar da bir diyelim ki ya bu takım bu, şu eksik var, bu eksik var. Orta sahada sürekli değişen, forvet arkasındaki üçlüde sürekli değişen oyuncular. Geride zaten bir kaos var. Sol bek değişiyor, sağ bek değişiyor, stoper değişiyor. Bunlar da sorunları arttırıyor. Yani sizin bir maçta iyi gördüğünüz oyuncu bir bakıyorsunuz bir dahaki hafta oynamıyor. Forvet arkası Arda'yı görüyorsunuz. Diğer maçta kulübede bekliyor, tribünler bağırıyor Arda Arda diye. Fenerbahçe'de bir kaos demeyeyim ama oturmayan taşlar var. Bunun anahtarı da sabır değil, düzenli kurulan bir kadro ve ilk 11 yapısı ki ondan sonra da hem teknik heyet hem yönetim baksın artık. Ya bizim şu eksik, evet bizim bir atımlık barutumuz var, o zaman forvet, o zaman stoper. Bir onu görmek lazım. Kimin ne hata yaptığını görmüyoruz. Çünkü bir maç sonra oyuncu olmuyor. Yani bir oyuncu düzenli hatalar mı yapıyor? Orada eksiğim var yoksa bir maçlık hata mı? Daha onu çözemedik Fenerbahçe'de. Kiev maçında iyi sinyaller verdiler aslında. Talihsiz bir elenmeydi. O 11'lerle, o kadrolarla devam etseler belki de şimdi Fenerbahçe için daha farklı net eksikleri söyleyebilirdik.
Bir de şuna da değinmek istiyorum. Şimdi Arda için özellikle ligde forma giyememesi, Ümraniye maçında sonradan dahi oyuna girmemesi, ağrıları var, futbolcu kendini iyi hissetmiyor diye de konuşmuştuk ama sonrasında akabinde Slovacka karşısında direkt olarak ilk 11'de başlayan bir Arda.
Hı hı. Hı hı.
Ben de Jesus'a dair bir soru işareti daha oluşturdu. Çünkü ben de Türkiye'deki tüm futbol severler gibi Arda'yı 11'de izlemek istiyorum.
Nasıl bir soru işareti, ona göre cevap vereyim. Yani kafandan geçen ne?
Sisteminde kurgulayamadı, evet.
Oturtamadığı, kesinlikle aynı fikirdeyim. Daha tam ne yapacağını bilemedi çünkü elinde de Orada da hocanın hakkını vereyim. Böyle 30'un üstünde, 34 yanılmıyorsam oyuncu var. Yani 34 kişilik bir idman olmaz, 34 kişilik bir taktik planlama olmaz. Bu kadronun acilen daraltılması lazım. Biz kadro dışı bırakılır mı? Bir daha forma yüzü göremeyen Dres dediğimiz Lemos oynuyor.
Lemos.
Bu nasıl iş? Başka tarafta Emre Mor'u kullanıyorsunuz. Tamam, diretecekseniz Emre Mor diyelim. Kesiyorsun. Arda'yı oynatıyorsun. Emre Mor fizik olarak çok genç, yani takılmasın daha o fizik yorgunluklara falan. O yüzden burada da bir an önce kadronun daraltılıp hocanın sistemini kurmasına izin vermek lazım. Burada da yönetimin mali olarak biraz sağlam adımlar atıp bir an önce oyuncularla yollarını ayırması şart.
O kadroyu daha oturmuş bir hale getirmek.
Kısıtlamak lazım. Yani elinizde ne olduğunu bilirseniz ona göre adım atarsınız.
Bir de Crespo'yu soracağım. <laughs> Yine benim çok beğendiğim.
Niye? Evet. Niye oynamıyor?
Niye oynamıyor?
Crespo, Zayt niye bozulur?
Yani Slovacka karşılaşması öncesi rotasyon yapmamız mümkün diyen Jesus, rotasyon yapabiliriz diyen Jesus, ertesi gün eğer böyle bir kadroyla çıkıyorsa ben şunu sorguluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Arda rotasyon oyuncusu mu? Crespo rotasyon oyuncusu mu?
Evet.
Ve bunu sorgularken de üzülüyorum açıkçası.
Hocanın gözünde demek ki öyle. Hem bir de şöyle iddialar var. Satılacak, ondan oynatılmıyor ve hayır. Yani bir oyuncu satılmadan sonra oynayacak. Yani oynamayan oyuncunun fiyatı da düşer, kulübün eli de güçsüzleşir. Bu yüzden Crespo, Zayt gibi takır takır işleyen bir dişli niye bozulur? Ben orada anlam veremedim. Evet, şey dersiniz ya, ben daha hücum katkısı yapan, daha dikine oynayan X ismi istiyorum. Tamam, onu getirirsiniz. Bu oyunculardan kat be kat üstündür. Galatasaray'ın yaptığı gibi farklı bir seviyeye taşırsınız takımı. Yerine getirdiğiniz oyuncular bence yanlarından bile geçmiyor. Orada bence sorun var. Bunu aşmak lazım kısa süre içinde.
Beşiktaş'ta da yine transfere çevrildi gözler. Kerem Atakan Keskin konusunda başkanın artık devreye girmesi bekleniyor. Orta sahaya bir hamle yapması, birkaç hamle yapması takım içerisinde bekleniyor.
Kesinlikle evet.
Ama Kerem Atakan Keskin konusunda senin yorumun ne olur? Beşiktaş'a direkt olarak 11'de katkı sağlayabilecek bir oyuncu mu? Nasıl okursun bu transfer hamlesi?
Evet, ben düzenli şans bulduğunda oyuncunun bir şeyler katabileceğine yürekten inanıyorum ve o potansiyeli, o profili zaten bize gösteriyor. Ama amayı koyayım, tek başına bu işi toparlayacak isim değil. Orta sahaya o takviyelerin, o planlamanın yapılması lazım. Çalışıyorlar.
3-5 tarafla, 3-5 takımla ülkeyi de futbolcu peşindeler. Salih ve Kartal'la sezon devam etmez. Sadece yerli sıkıntısından dolayı bu oyuncuların oynadığını hatırlatayım. Josef'in ne zaman döneceğini tam kestiremiyoruz. Josef dönene kadar bazı maçlar kaybedilir, bir süreç giderse bütün yaptığınız planlama da çöpe gider. Hocanın zaten kredisi çok yok. Benle hemfikir misin bilmiyorum. Valerien Ismael öyle hani ben Jorge Jesus kadar bir kredisi yok, öyle söyleyelim. Bir şeylerde geç kalmak ligin erkenden kaybedilmesine neden olabilir.
Diğer yandan da tabii yine orta sahası ve hücum hattı anlamında Beşiktaş taraftarı heyecanlandıran bir yapıya sahip.
Hı hı.
Sayısı iyi bir oyun sağladı takıma ve savunmanın lideri olacak durumda.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Onun yanında beraber oynayacağı kişinin kim olacağı, tam olarak o dörtlünün nasıl oluşacağı sadece.
Hı hı. Wellington planlanıyordu.
Bir de Masuaku'yu çok beğendim.
Masuaku evet, zaten o ya onun West Ham süreci de bambaşka bir durum. Çok sakatlık yaşadı. Böyle 4-5 tane sert sakatlık yaşadı diye aklımda kalmış. Onlar var. Bir de West Ham, Masuaku'nun ilk geldiği West Ham değil. West Ham daha alt sıralar takımıydı. Artık West Ham o ilk beşliği, ilk dörtlüyü zorlayacak bir profile doğru yürüyen bir takım. Orada da Masuaku o seviyelerin ismi olmadığı için Premier Lig'de biraz boşa çıktı. Beşiktaş için çok mantıklı ve çok güzel bir hamle transferi.
Çok teşekkür ediyorum Suat.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Tüm takımların gündemini konuşmuş olduk. Teşekkür ediyoruz sana da.
Ben teşekkür ederim.
Bir çok kısa aramız var efendim. Aranın ardından gelişmelerle devam edeceğiz Sabah Spor'una.